Bazı insanlar hayatlarını kendi isteklerinden daha çok başkalarının beklentilerine göre kurmayı tercih eder. Hatta ne okuyacağına, nasıl yaşayacağına ve ne hissetmesi gerektiğine bile başkalarının onayına göre karar verir. E, bunun altında çoğu zaman sevilme ihtiyacı, reddedilme korkusu ve her şeyden öte yanlış yaparsam değerim azalır inancı vardır. E, kısa vadede bu uyum güvenli hissettirebilir. Ama zamanla ilişkiler bittiğinde, çevre değiştiğinde ya da kişi yalnız kaldığında kendisiyle yüzleşir ve çok büyük bir farkındalık yaşar. Kendi hayatını hiç yaşayamamış olma hissi. İşte bu noktada da çözüm bir anda herkesi umursamamak değil de yavaş yavaş kendi hissesini merkeze alabilmekten geçer. Hatta psikolojik olarak sağlıklı olan kararları başkalarını memnun etmek için değil de kendi değerlerine göre verebilmeyi öğrenmekten geçer. E bu da sadece şu soruyla başlar: Bunu gerçekten ben mi istiyorum?